Merhaba diyelim hemen.
Merhabalar, nefes nefese kaldım.
Evet, siz de yeni yılda bir İstanbul'a girenlerdensiniz anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, evdeydik. Ailemizle, arkadaşlarımızla. Çoluk çocuk öyle girdik.
Koca bir yıl geçti, sizin için nasıl geçti hemen sorayım.
Güzeldi, güzel bir yıldı. Ee, güzel şeyler öğrendik bu yıl. <laughs> Ondan sonra e, ne bileyim işte hayata dair öyle.
Mesela
Şimdi iki bin yirmi altı artık.
neler bekliyor bizi ve sizi?
Ee, şimdi oyunumuz var, tiyatro oyunumuz başlıyor. Galası olacak ocağın sonunda. Onun provalarına başlamıştık zaten. Onun heyecanı var bende. Öyle en büyük heyecanım şu an o tiyatro oyunu yani.
Efendim oyunculukla alakalı bir sınır var mı sizin özellikle? Bir sınırınız var mı?
Şu an bunu mu konuşacağız? <laughs> Şu an bunu, bunun için mi koştum buradan? <laughs> Bunları sonra konuşalım.
Öyle mi? Kurs var galiba.
Evet. Evet. Hı hı.
Yemek yerken de görüntülü konuştunuz ama. Evet, annenizi, annenizi konuş.
Ha? Anneanneyi aradık, evet. <laughs> Aynen. Anneanne aradık. Şimdi e, bugün bataryaya başlayacak da bir heyecanla, evet ona gideceğiz şimdi.
Öyle mi? Futboldan sonra.
Aynen, biraz spor, biraz müzik. Öyle devam ediyoruz.
Yılbaşı nasıl geçirdiniz? Evde hep beraberdiniz anladığım kadarıyla.
Evet işte çocuklar, arkadaşları, tombala oynandı.
Tombala.
Can torbadan çekti, değil mi rakamları?
Özlüyor musunuz eski günleri diyeceğim ama gerçi yine aynı şekilde.
Ya yaşatmaya çalışıyoruz ama bizim zamanımızda daha keyifliydi. Ama bence en güzel şey yılbaşına kar yağması oldu. Hani herkes çocuk gibi mutlu oldu çünkü. Karı çok özlemişiz. Güzel oldu o yüzden lapa lapa kar. Gidiyoruz.
İş var mı peki? Ekranda olacak mısınız? Onu da soralım.
Ee, görüştüğüm şeyler var. Dijitale var bir tane e, sinema filmi. Onun netleşmesini bekliyorum. Ol- olunca paylaşırım zaten.
Peki ne zaman göreceğiz ekranda? Ana akım işte olur musunuz yakın zamanda?
Ana akım olurum tabii ki ama gelecek işe bağlı tabii ki.
Göreyim.
Evet. Biliyorsun şu aralar biraz karışık zaten piyasa. O yüzden bakalım.
Evet. Peki teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Zaman ayırdınız. Hoşça kalın.
Kusura bakmayın ne olur. Tamam. Hadi görüşürüz.